Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Balon Coin Shiba'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Shiba'da güncel fiyat şu anda bir, iki, üç, dört, beş, sıfır, bin dört seviyesinde arkadaşlar. Bizim hedefimiz ilk etapta orta Bollinger bandı olacaktır geri çekilmede. Burası da altı sıfır dokuz yüz kırk bir seviyesi. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar alt Bollinger bandı hedeftir. Burası da altı sıfır yedi yüz üç seviyesi arkadaşlar. Ki altı sıfır altı yüz altmış dört seviyesine kadar da bir geri çekilme yaşanma ihtimali var. Bildiğiniz üzere bu altı yüz altmış dört seviyesi arkadaşlar, e, Shiba'nın yükselmeden önceki takıldığı seviyelerdi. E, bu seviyede takıldı bir süre. Ondan sonra sert yükselişler gelmişti arkadaşlar. Bu yükselişlerin geldiği dönemde ben şu seviyelerden video çekmeye başladım. Shiba videosu yedi bin üç yüzlü, yedi bin dört yüzlü seviyelerden ki almayın. Yeter, almayın artık. Yani daha Shiba'nın gideceği bir yer yok. Ancak yatırımcı ne yaptı? Buradan alttan almış, bir de üstten ekleme yaptı ki Shiba bir dolar olacak diye. iki sıfır silecek diye. Shiba ne yaptı? Kademeli bir şekilde düştü ki biz zaten şu seviyelerden tekrar yedi yüzlü seviyelere kadar geri çekilmenin geleceğini ısrarla söylüyorduk arkadaşlar. Şimdi diyecekler piyasa negatif oldu, işte Bitcoin çöktü, Shiba ne yapsın vesaire. Bitcoin çökmeden önce zaten Shiba çökmeye başlamıştı. Bitcoin'in çöküşü de tuzu biber oldu. Biz haklı çıktık mı? Biz haklı çıktık arkadaşlar. Shiba yedi yüz seviyelerini gördü mü? Gördü. Bizim analizimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Ha, şu seviyelerde Shiba Coin'i maliyetlenmek için güzel seviyelerdir arkadaşlar. Ancak yine söylüyorum, Shiba bir hışır coin'dir, meme coin'dir. Yani kesinlikle hiçbir gelecek vaat eden bir coin değildir. Manipülatif, spekülatif hareketler yapan bir coin'dir. Kesinlikle yatırım yapılmasını önermediğim bir coin'dir arkadaşlar. Yani bu coin'e ben yatırım yapmam. Neden? Çünkü ters de bırakır yatırımcıyı. E, zamanında da zaten belirttik, söyledik. Yapmayın, etmeyin, ekleme yapmayın. Dipten aldıysanız karınızı realize edin dedik. Edenler varsa ne mutlu onlara. Ancak etmeyip de üzerine ekleme yapanlar varsa da geçmiş olsun. Onlara da yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar.
Shiba şuradan alınır mı? Shiba buradan alınmaz kesinlikle. Shiba nereden alınır? Beklersiniz, sekiz yüz on altılı seviyeden alım yapabilirsiniz. Veya izlersiniz altı yüz altmış dörtlü seviyeden alım yapabilirsiniz ki buralar alım için çok uygun bölgeler arkadaşlar. Buradan alım yapmanız durumunda iki x'lik, üç x'lik yükselişler yakalayabilirsiniz orta uzun vadede. Ancak kesinlikle şunu aklınızdan çıkartmayın. Shiba Coin bir daha eski seviyelerine yükseliş göstermeyecek. Neye dayanarak söylüyorum bunu? Doge'ye dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Doge son yükselişinden sonra eski seviyesine bir yükseliş gösterdi mi? Göstermedi. Gösteremeyecek de. Aynı şey Shiba için de geçerli. E, Doge ve Shiba meme coinler için bu yükseliş trendleri bitmiştir arkadaşlar. Bundan sonra Baby Doge'yi yükseltirler, bir tweet atarlar veya Pitbull'u yükseltirler, bir tweet atarlar. Ancak Doge ve Shiba'da bu tren kalktı. Yani bunun bilincinde olun artık. Kesinlikle hayal dünyasında yaşamayın arkadaşlar. E, biz e, şey de diyorduk. Şimdi şuradan aldı adam, maliyet de düşürmeyin diyorduk. Gelir buradan maliyeti düşürürsünüz. Bu daha yukarıya çıkmaz. Bu adam buradan maliyet düşürmüş olsa buraya yükseldi. E, satmadı da haliyle. Ondan sonra buraya düştü. E, sonra şuraya yükseldi. Yani daha maliyet düşürdüğü seviyeye de yükselmedi. Onun için bu tarz coinleri aldınız, karı gördünüz, kaçarsınız. Onun dışında geri çekilmede ekleme vesaire yapmazsınız ki arkadaşlar. Kesinlikle size hiçbir zararı dokunmasın diye. E, yaparsanız zaten büyük zararlar yaşayan siz olursunuz. Onun dışında arkadaşlar Shiba Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. E, belirttiğim gibi şuradan dipten maliyetlenen bir yatırımcının orta uzun vadede iki üç x'lik, hadi bilemediniz dört x'lik bir yükseliş yakalama potansiyeli var. Fakat üzeri gelmez. E, eski seviyelerine de kesinlikle çıkmaz. Yani öyle bir hayal kurmayın kesinlikle. Şu arzla ve maksimum arzı belli bile değil. Kesinlikle hayal dünyasında yaşamayın arkadaşlar. Shiba'da zamanında malı yatırımcının eline verdiler. Şimdi kenara çekildiler. Aynı Dogecoin'deki gibi. Onun dışında dediğim gibi Shiba'da söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.